Hadi kay bakalım, ne yapmak istersen yap şimdi.
Hangi kar?
Yeş.
Oradaki yeşil kara gidiyorum.
Tamam.
Orada güneş var, gördün mü?
Gördüm oğlum.
<laughs>
Ne yapıyorsun Ege?
Ben suyun gitmesini sağlıyorum. Git buradan diyorum. Ah, hayır. Ah, bebek ağlıyor. Ben buralara bunu dikmek isterim. Ağaç olmak isterim. Bu ağaç olacak.
Ağaç mı olacak o?
Evet. Ona yer kazmam gerek.
Ege, Ege, bir şey sorabilir miyim?
Evet.
O önündeki aracın adı ne? Neydi o?
Eskavatör.
Duyamadım.
Eskavatör.
Duyamadım.
Eskavatör.
Hmm.
Ekskavatörün kepçesinde ne var Ege öyle?
Taş.
Taş mı var? Ne yapıyor ekskavatör o taşı?
Bak, ona taş dolduruyorum. O taş eskavatörü.
Taş ekskavatörü. Peki ne yapacak o taşları?
Götüreceğim.
Götürecek. Nereye?
İnşaata.
İnşaata. İnşaatta ne işe yarayacak o taşlar? Ne yapacaklar o taşlarla?
Bunlarla ev yapacaklar.
Ev mi yapacaklar?
Hem de değişik bir ev.
Değişik bir ev. Nasıl değişik mesela?
Bilmiyorum. Yani bakalım. Taşlar doldurayım da. Bir tane daha taş var. Bunu da doldurabilirim. Bunu doldurabilirim. Doldurdum. Ya seninle parkta oynayalım mı?
Hadi oynayalım.
Oraya gitti.
Hadi sen de gel peşinden.
Gitti. Gitti de gitti.
Komik kaydırak.
Babişko!
Gördün mü?
Evet. Aa, tavuklar sanki.
Sallanıyorlar yavaş yavaş. Bak salıncakta sallanıyorlar Ege, gördün mü?
Çok tavuk var değil mi Ege? Ege bunu gördün mü? Bu ne ağacı? Neye benziyor bu?
Çiçek ağacı.
Çiçek ağacı mı? Bak bunlar, bu yeşil yeşil şeyler büyüyecek böyle. Ondan sonra böyle kıpkırmızı olacak.
Çiçek.
Ne olabilir? Hayır. Bir meyve.
Evet.
Vişne.
Evet, vişne.
Evet, vişne ağacı bu. Bunlar büyüyecek, vişne olacak.
Vişne ağacı bu.
Evet.
Bunlar da böyle.
Ne bunlar? Neye benziyor? Bunu bilebilirsin bence.
Bu dönüyor.
Ne bu?
Bilmiyorum. Bunu ben de bilmiyorum.
E.
Elma.
Hayır.
Enga.
Er.
Era.
Eri.
Erik.
Evet.
Erik ağacı bu.
Evet.
Ben şimdi o kaydıraktan da kayabilirim.
Ege bunlar ne biliyor musun? Bak bak gel. Bak bu ne ağacı? Neye benziyor bu?
Ki.
Hayır. Kiviye benziyor. Evet. Doğru ama kivi değil bu. Bu ne biliyor musun Ege?
Evet.
Bu ceviz.
Ah, cevizmiş.
Evet.
Ceviz böyle yetişiyor Ege, biliyor musun?
Bu boyunca ceviz oldu.
Evet, büyüyecek, ceviz olacak.
Bak işte bunlar da işte onun gibi büyüyorlar bunlar da.
Onlar erik. Üstündeki erik ağacından düşmüş onlar. Bak burada da var bir tane erik ağacı.
Buradan da düşmüşler.
Evet.
Bunlar kuzu. Biliyorsun değil mi sen? Bunlar büyüyünce ne oluyor?
Neymiş Ege onlar?
Kuzu.
Evet.
Büyüyünce ne oluyor?
Kuzu oluyor.
Hayır, büyüyünce koyun oluyor.
Büyüyünce bunlar koyun oluyor. Nasıl ses çıkarıyor Ege onlar? Hı?
Ne?
Evet.
Biraz önce de geldi sesi.
Bak çok tatlılar değil mi Ege?
Ege aslan bırakayım Ege senin için ya. Bırakayım mı? Biraz da bunlarla oyna.
Orası onların eviymiş Ege. Sevdin mi?
Çok tatlılar değil mi? Yavru bunlar daha, biliyor musun Ege?
3 aylık Ege bunlar.
Oo, çok minikmiş Ege.
İçeri girsene, içeri belli. Ege.
Gel burada sevebiliriz.
İçeri sevebilirsin.
Sevelim mi? Gel.
Gir içeri, gir, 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 bir şey olmaz, gir.
Ben de giriyorum, gel. Bak. Sevelim mi Ege?
Evet.
Hadi sevelim böyle. Bak bu da yemek yiyor. Ege bak.
Bak orada tuvaleti var.
Tuvaleti miymiş o?
Evet.
Tamam.
Orada oturuyor, çişini yapıyor.
Çok tatlılarmış değil mi Ege? Bir daha sevmek ister misin?
Evet.
Sev hadi. Oy. Kaçtı. Sev sev sev.
Ne kaşıdı?
O da sana bakıyor bak.
Bak onu da sevdim.
Onu da sev.
Ya da onu seveyim.
Sev hadi. Kafasını da sevebilirsin.
Kodlar sizde mi hanımefendi? Sizde. Kod sizde miydi?
Ha, ben de onu
Ben gireyim o arada hiç olmazsa.
Yeter mi Ege?
Evet.
Hoşça kal de o zaman kuzulara bir.
Hoşça kal.
Biz sonra yine geliriz kuzular, tamam mı? Hoşça kalın.